Bu dersimizde Farsça tamlamalar hakkında malumat vereceğiz. Öncelikle isim tamlaması, Farsça isim tamlaması, terkîb-i izâfî deniyor buna. Farsça isim tamlamalarında tamlanan muzaf, tamlayan ise muzafun ileyh deniliyor. Mana verirken sonraki kelimeden başlayarak mana verilir. Yani tersinden. Mesela fermanı padişah misalinde fermanı padişah dedik. Anlamına baktığımızda padişahın fermanı. Yani mana verirken ikinci kelimeden başlıyoruz. Padişahın fermanı. Veya kalemi kader. Kader kalemi veya kaderin kalemi. Yani hep anlam verirken ikinci kelimeden başlıyoruz. Farsça tamlamalarda lam-ı tarif olmaz. Yani elif lam takısı kullanılmaz. Onlar Arapçada kullanılır. İlk kelimenin son harfi kendinden sonraki harflerle birleşen bir harf olsa dahi tamlamalardaki kelimeler birbirine bitişik yazılmaz, ayrı ayrı yazılırlar. Yani mutlaka iki kelime tamlayan ve tamlanan birbirinden ayrı yazılır. Farsça izafet terkiplerini yani isim tamlamalarını oluşturan kelimelerin tamamı Farsça veya Arapça olabileceği gibi biri Farsça diğeri Arapça da olabilir. Yani tamlama Farsça isim tamlaması diye bütün kelimeler Farsça olmak zorunda değil. İkisi de Arapça veya biri Arapça biri Farsça olabilir. Şimdi tamamen Farsça olan tamlamalardan örnekler verelim. Bargâhu hüda. Bargâhu hüda. Dediğimiz gibi ikinci kelimeden başlayarak anlam veriyoruz. Hüdanın bargahı yani Allah'ın huzuru anlamında. Hengamı bahar. Baharın hengamı, baharın vakti anlamında. Fermanı padişah zaten söylemiştik. Padişahın fermanı.
Ba'dı hazan. Hazan sonbahar demek. Sonbahar rüzgarı, sonbaharın rüzgarı. Evet. Ba'd rüzgar demek. İki kelimede Ba'd da Farsça bir kelime, hazan da Farsça bir kelime. Tamlayan da tamlanan da ikisi de Farsça. Kahramanı cihan. Cihan dünya demek zaten. Kahramanı cihan, cihanın kahramanı. Tamamen Arapça olan iki kelimede Arapça olan tamlamalar. Tecdidi iman. Tecdid yenilemek demek. Tecdidi iman, imanın yenilenmesi. İmanın tecdidi, yenilenmesi. Defteri amal. Bakın hep esreli olarak gidiyoruz. Bu şekilde. Yani I, I, I sesi vererek geçiyoruz. Defteri amal. Amal, amel kelimesinin çoğuludur. Ameller demektir. Defteri amal, amalin defteri, amellerin defteri. Kalemi kader. Kader kalemi veya kaderin kalemi. Def-i mefasid. Mefasidin yani müfsitlerin def'i, kovulması. Celbi menafi, menfaatlerin celbi. Ve kelimenin biri Arapça, biri Farsça. Tamlamadaki kelimelerden birisi Arapça, birisi Farsça olan misallerden okuyalım. Şah-ı velayet. Velayetin şahı, velayet evliyalık anlamında. Yani evliyaların şahı, piri anlamında şahı velayet. Burada şah Farsça, velayet Arapça. Server-i kainat. Evet, server Farsça, kainat Arapça. Kainatın serveri, yani kainatın efendisi. Habibi Hüda. Habibi Hüda. Hüda'nın yani Allah'ın Habibi, sevgilisi. Bostanı Cinan, cennetin bahçeleri. Bostan bahçe demek. Cinan cennetler anlamında. Bostan Cinan, cennetin bahçeleri. Dadı Hak. Dadı Hak. Hakkın vergisi. Yani Allah vergisi dediğimiz, Allah'ın vergisi dediğimiz dadı hak. Farisi tamlamalarda her kelimenin son harfinin harekesi daima esredir. Farsça tamlamalarda her kelimenin Son harfinin harekesi daima esredir. Yani I, I şeklinde. Tamlamalarda Türkçe ses uyumuna göre icap eden kelimelerin sonu hüsnü hat gibi. Yani aslı hüsnü hattır, iyilendir. Hüsnü hattır ama biz genelde hüsnü hat şeklinde konuşuyoruz. Çünkü Ü'ye Ü sesine uygun olsun diye oradaki Ü eki de İ eki de Ü oluyor. U veya Ü sesleriyle okunabilir. Ancak yazı dilinde yine de emr davet gibi U, Ü sesleriyle yazılan birleşik isimlerle karışmaması için böyle kelimeler hüsnü hat gibi I, I sesleriyle yazılmaktadır. Yani her ne kadar okunuşta oradaki i yerine ü ses uyumuna göre o şekilde değişse de yazı dilinde aslında sadık kalmak gerekir. Hüsnü hat olarak, hüsnü hat olarak değil, hüsnü hat olarak yazılması lazım. Bir karışıklığa meydan vermemek için. Sultanı kainat. Sultanı kainat. Kainatın sultanı ne demiştik? İkinci kelimeden alıyoruz. Fahri alem. Estağfurullah. Fahri alem. Bakın son harfin harekesi mutlaka esre oluyor. Alemin fahri. Virdi zeban. Virdi zeban. Zeban dil demektir. Dilin zikri anlamını çıkartırken ikinci kelimeden başlıyoruz. Zeban dil olduğuna göre dilin zikri, virdi. Vird zikir demektir aynı zamanda. Lisanı hal. Evet, lisanı hal. Halin lisanı. Halin dili. Lisan dil demek. Halin dili anlamında. Lisanı hal. İcma-ı ümmet. İcma-ı ümmet. Ümmetin icmaı. Yani ümmetin üzerinde fikir birliği, ortak fikri olan, kararı olan anlamında icma-ı ümmet. Kıyası fukaha. Fukaha fakihler. Fıkıh ilminde alim kimseler. Fukahanın kıyası anlamında. Bir diğer husus Farsça tamlamalar için ilk kelimenin sonu okunmayan H veya Y harfiyle bitiyorsa tamlama esresi yerine bu harfin üzerine harekesi esre olan bir hemze konur. Hemze-i izafet deniyor buna. Esre yerine harekesi esre olan bir hemze konur. Nasıl? Matbaha-i kudret. Matbaha-i kudret. Burada matbaha, h'dan sonra bakın H var. H'nin üstüne küçük hemze konuyor ve o esreli okunuyor. Yani matbaha-i kudret, kudretin matbahası, kudret mutfağı anlamında.
Harika-i sanat. Harika-i sanat. Sanat harikası. Çevirdiğimiz zaman harika-i sanat, sanat harikası. Noktayı istinat. İstinat, dayanak, dayanma. İstinadın noktası, yani istinad edilen bir nokta, kuvvet alınan bir nokta anlamında. Kıssa-i Musa. Şurada ayın ve mim var. Aleyhisselam demek kısaca. Kıssa-i Musa. Musa aleyhisselamın kıssası. Arazi memleket, memleketin arazisi. Mürebbi nüfus. Mürebbi nüfus. Nüfus, nefis kelimesinin çoğuludur. Nefisler anlamında. Mürebbi nüfus ise nefislerin terbiye edicisi veya nefisleri terbiye eden anlamındadır. Farsça tamlamalar için bir diğer hususta tamlanan kelimenin sonu okunmayan elif veya vav harfiyle bitiyorsa, yani birinci kelime, tamlanan kelime birinci kelime oluyor. Sonunda elif veya vav harfi ile bitiyorsa tamlama esresi yerine bu harflerin sonuna bir y harfi getirilir. Ya'yı izafet, izafet y'si deniyor buna. Bu hallerde Arapça tamlamaların aksine Farisi usullü tamlamalarda elif memdudelerin hemzeleri terk edilirken elif-i memdudelerin hemzeleri terk edilirken elif-i maksurelerde ise çubuk elif suretinde yazılır. Yani şöyle sadai Kur'an. Yani burada sada sonda ne var? Daldan sonra elif var. Oraya y geliyor. Sadai değil de sadayı y geliyor. Buna ya'yı izafet deniyor. Kur'an'ın sadası anlamında. Sadai Kur'an. Edai feraiz. Feraiz farzlar demek. Farzların edası anlamında edai feraiz. Şurada hemze yerine veya esre yerine mutlaka y gelmesi lazım. Elifle bitiyorsa kelimenin sonu, birinci kelimenin sonu edai feraiz. Ruyi zemin, ruyi zemin. Ru'i değil de ruyi zemin. Zeminin yüzü, yeryüzü anlamında. Bir diğer örnek buyu eshar. Buyu eshar, çiçeklerin kokusu. Asayı Musa aleyhisselam. Bakın burada bu sefer asa derken sonda elif olduğu için asayı şeklinde bu y ile geçiyoruz. Asayı Musa, Musa aleyhisselamın asası. Davayı nübüvvet. Davayı nübüvvet. Yine dava sonda elifle bittiği için y eki geliyor oraya. Nübüvvet davası, nübüvvet, peygamberlik, nebilik davası anlamında davayı nübüvvet oluyor.